Ben Bosna Hersek'te bizzat yaşadığım bu olay. Bunu bana çok sordular, siz mi bu hikayeyi yazdınız diye. Hayır, yazmadım. Oradaki askerlerimizden, halen de orada görev yapan askerlerimizden, ben Bosna'da görev yaptığım sırada bizzat dinlediğim bir hikayeydi bu. Bizim oradaki askerlerimiz küçük istihbarat evleri şeklinde görev yapıyorlar ve asıl büyük grupta Saraybosna'da görev yapıyor. İstihbarat evi dediğimde bu açık istihbarat, yani açık haber toplama ve bu toplanan haberleri de Saraybosna'daki EUFOR komutanına bildiriyorlar. Gizli saklı bir şey yok. Fakat bizim ordumuz özel olarak yardıma muhtaç köyleri dolaşıyorlar, okulları dolaşıyorlar, donatıyorlar. Bu donatmalar sırasında bir köyden liste alıyorlar. Kimlere yardım edilecek listesi. Yardım kolileri de Türkiye'den paketleniyor. Askeri kargo uçağıyla oraya gidiyor. Yani gümrük işlemleri falan sürmesin diye. Zaten yardım bu hikaye. Bir köye gidiyorlar. Köyde listeye göre dağıtım yapılıyor. Fakat köyün ileri geleni diyor ki, ya biz size listeyi verdiğimiz sırada yardıma muhtaç olanların bir teyzemiz var. Bunu unutmuşuz. Teyzenin evi de biraz tepelik bir yerde, köyün dışında. Aslında Bosna Hersek'te köyler çok dağınıktır. Oraya gidenler iyi bilirler. Bizim Karadeniz köylerine benzer. Tepede bir ev var. Onu unutmuşuz. Ona da yardım verebilir misiniz? Bizim subaylarımız hay hay diyorlar. Hemen kutuları omuzluyorlar. Tabii kar diz boyu. Güç bela oraya kadar ulaşıyorlar. Ve kapıyı çalıyorlar. Kapı açılıyor, bir teyze. Daha açar açmaz Türk müsünüz diye soruyor. Bizimkiler Türküz deyince geleceğinizi biliyordum diyor. Şimdi çok özür diliyorum gene. Bizim geleceğimizi bilen milyonlar var. Elbap'taki de bizim geleceğimizi biliyor. Halep'teki de bizim geleceğimizi biliyor. Başika'daki de, Musul'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Pakistan'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Makedonya'daki de bizim geleceğimizi biliyor. Bizim sancağın gölgesi o kadar kuvvetli düşüyor ki Çok özür diliyorum. Biz oralara gitmek zorundayız. Tarih bizi çağırıyor. O teyze bizi nasıl bekliyorsa onun gibi milyonlarca teyze bizi bekliyor. Çünkü tarih bizi çağırıyor. 600 yıl siz bir bölgede hüküm sürüyorsanız ve 1000 yıl bu topraklarda hala ayakta kalmışsanız tarih sizi çağırıyor. Bundan kaçamazsınız. İşte bu yüzden biz bugünkü sıkıntıları çekiyoruz. İşte bu yüzden nüfusu benim herhangi bir şehrimdeki ilkokul çocuklarının nüfusu kadar bile olmayan bir ülke bize çelme takmaya kalkıyor. Bu bizim tarihi görevimiz kardeşim. Bundan kaçamazsınız. Durum budur.
Hatta siz bir röportajınızda şunu söylemiştiniz. Türkiye bırakmak istese o halklar Türkiye'yi bırakmaz.
Bırakamaz. Şimdi
Bu arada bizim oralarda ne işimiz var diyenlere de bir açıklama olsun.
çok özür dileyerek bir tamamlamak istiyorum. 1,5 ay kadar önce Bosna'da bir sempozyum dolayısıyla bulunuyordum. 22-23 yaşlarında bir tane delikanlı yanıma geldi. Tanıştık, öpüştük, koklaştık işte gurbet elde. 23-24 yaşlarında bir tane çocuk. Hocam dedi, size bir şey anlatmak istiyorum. Sizin dedi televizyonda anlattığınız hikayeyi ben seyrettim. Yahu çok da abartmış hoca diye düşündüm önce dedi. Sonra defalarca seyrettim. Dedim ki ya bu şu Bosna'ya ben de gideyim dedim.
Bakalım anlattığı gibi miymiş?
Bakalım anlattığı gibi mi? Bosna'ya gelmiş, Saraybosna'ya. Birkaç şehri falan gezmiş. Sonra Visoco şehrine yerleşmiş. Bu çocuk, bu anlattığım çocuk halen o şehirde yaşıyor. Visoco şehrine yerleşmiş. Visoco da Müslüman, gayrimüslim karışık bir şehir yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Müslüman, Hristiyan karışık bir şehir. Yani Sırpların falan da olduğu bir şehir. Orada ayakta durmaya çalışıyor. Küçük işler falan yapmaya çalışıyor. Bir gün bir Müslüman aile bunun yanına gelmiş. Demişler ki bizim cenazemiz var, seni oraya götürmek istiyoruz. Demiş ki neden yani neden ben? Çünkü yaşlı bir amcamız vefat etmiş, yani ailenin büyüğü vefat etmiş ve vefat ederken beni bir Türk defnetsin demiş.
Bay hocam.
Hocam diyor ben cenaze namazı kıldırmayı bilmiyorum ki. Sadece Fatiha okuyabilirim dedim diyor. Ve gittim sadece Fatiha okudum. Kardeşim tarih bizi çağırıyor. Yani bu işte ya bundan kaçamazsınız. Tarih bizi çağırıyor. Bizim sancağın gölgesi çok büyük ve hala insanları serinletiyor. Visoco şehrinde İstanbul'dan bir tane çocuk gitmiş. Visoco şehrinde tek Türk ve orada cenaze kıldırmak için yani vasiyet diyor ki beni bir Türk defnetsin, cenazemi bir Türk kıldırsın ve o tek çocuğa gidiyor ve o çocuk tesadüf eseri orada. Çünkü tarih o çocuğu oraya çağırdı. Ben çok özür diliyorum yani gene.
Hocam niye özür mü var bunun? Teşekkür ediyoruz. Herkes bilsin.